Selamünaleyküm arkadaşlar kanalımıza yeni videomuza hoş geldiniz sefalar getirdiniz. Nasılsınız iyi misiniz umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte El Siva mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni sezon ürünler gelmiş ki elbiseler, tunikler, gömlekler, etekler. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca çok güzel indirimler de var. Kırmızı etiketli ürünler var. En güncel haberlerinden en güzel mağaza market pazar türlerinden haberdar olmak için Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendikten sonra ücretsiz olarak Hype puanı verirseniz çok memnun oluruz. O zaman desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler! 99 liraymış. Şöyle, güzel bir kumaşı var. Öyle bir şey var... Euh, şey bu ne? Padi gibi bir şey. Bunny Kazak gibi bir, gibi. Gibi bir şey. Evet. Buluyusuna bakalım buluyoruz. 599 liraymış bu. Ben onun nerede olduğunu göremedim o Tamam kendi gösterdiğimiz ceket bu arkadaşlar. Çok güzel ya. Fiyatı 1799 liraymış. Şöyle süet gibi çok. Şöyle güzel. önünde düğme var bir de fermuar da var ekstra olarak. Aynen. Şöyle tutabilir miyiz Böyle. Okay. Bir çok resmini şöyle. çekeceğim. Bak, Bak şöyle çok güzel trenç kodlar gelmiş. gelmiştir göstereyim. Bu da çok güzel. Baksana şunun güzel Hemen şöyle bir bakalım. 2000 TL mi yazıyor? 2000 TL. Bak şöyle siyah rengi var. Şöyle göstereyim. Bu lacivert gibi çıkıyor ama siyah değil mi? Şöyle bir de arkasını Kamerada siyah Arka gibi değil de. de. göstereyim size. Şöyle yırtmacı var. Ay yok ha yırtmacıymış. Şu şekilde. Bu şimdi siyah arkadaşlar. Kamerada lacivert gibi çıktığına bakmayın. Böyle değişik bir siyah. Aynen aynen. Şu var. Bir şöyle oraya doğru yapıştır. Evet böyle. İsterim şöyle. Çünkü görünmüyor. Bak bu da güzel. Bunun fiyatı da 2000 lira. Şöyle bir de arkasını da göstereyim arka modelini. Bu çok hı hı. Bir, şey. bir de şurayı gösterelim. Evet onu almana gerek yok. Direkt böyle göstereceğim. Şöyle. Fiyatı? Fiyatına bakalım. Etiket. Hemen şurada. 2000 lira bunlar. Bak, bu da çok hoşmuş. 2000 TL. Yine dediğim, demin gösterdiğimiz gibi. Şöyle. Hem düğmeleri... Aa yok bunun fermuarı yokmuş onu söyleyeyim. Sadece düğme. Çıt çıtlı da göstereyim ürünün. Bir de şuraya asayım. Şöyle bak güzel bir e, deri ceket de buldum. Bu da 1800 liraymış. Bak evet. bu da güzel bir ceket böyle. Nasıl bir şey bu ya böyle? Hoş güzel bir şey. Işte. Aynen. Hemen güzel fiyatına bir şey. bakalım. 1500 lira 42 beden. Kaça kadar varmış? Onu da bakayım. 42'ye kadar varmış 36'dan 42 dahil. Bak siyah pantolondan çok güzel kombin olur. Zaten yapmışlar onlardan Çok güzel ürünler gelmiş. Çok güzel. Şu altında bir de pantolonu var. Bu ne yapar kaç para? Ona bir baksana sen. Bin, 1200 lira. 1200 lira. Pantolonu da var. Ona da güzel fiyatını. Çantayı söyleyeyim. Çünkü o geldi. 400 TL. İyi güzel. Pantolon da 799 TL. Şöyle tam güzel bir kombin olmuş. Şunlara bakalım. Bak şöyle şunlar var kazaklar. Çok güzel. Şöyle güzel var. bir gömlek var. Hırkası var. O hırkalar ne kadar? Ay ne kadar ağır bu. Hırka da arkada fiyatı etiketi olması lazım. 800 liraymış bu hırka. Lira. Şu tamam, uzun. Güzel ama o siyahı çok güzel. Şu gömlek. bir dakika bu gömleğin fiyatı değil. O da 800. O da 800. Bir de bak şu rengi var. Şunu da söyle şu hırkayı. Uzun hırkayı. Bu farklı evet, model evet. Şöyle ilk önce ürünü göster. 900. 900. Tamam bu da güzel. Şu yandakilere bakalım mı? Takım gibi bir şey var. Bak şöyle şu kafe mi giyim Evet ama bu galiba şey tek tek mi satılıyor? Bir saniye. Bence takım olarak Çıkmıyor, satılıyor. Bir dakika. Arkadan alacağım. Ama bu farklı bir şey. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Şu. Hmm, tek tek satılıyor. 600 bu. 600'ü, bu. Bir fiyatı var onun. Şunu bir geri Şöyle bölüm. göstereyim. Bak böyle de güzel bir kombin yapmışlar. Gerçekten. Bak böyle bir tane çok güzel bir kimono gibi. Bu desen demek ki şu anda çok şey. Bunlar moda. Hı -hı. Demek bu sene. Bu koleksiyonun böyle farklı farklı eteği var. Bak. Kimonosu var. 800'den 600'e düşmüş. Şurada etiketi. Şöyle biz etiketleri hepsini Heh. gösteriyoruz. Hı -hı. Yaklaşayım. Teker teker. Aynen güncel olarak haberiniz olsun diye. Aynen. Güncel çekimler. Bak mesela şöyle bir tane de gömlek var. Şurasında güzel bir işleme var. Hmm, arma. Hı -hı. Şöyle bakalım o ne kadarmış. Buna da şöyle bir bakalım. Etiketi burada. 700'müş bu da. Altına da bir tane pantolonla kombin yapmışlar. Şu pantolon da şu galiba. Aynen bu. Set yapılır. Tut bakayım. Bakalım. Bu da 800'den 400'eymiş. Çok güzel bir indirim var bu pantolonda. Pantolondan evet. daha güzel olur. Ben olsam Evet, çok rengi çok bence daha pantolon. güzel, daha soft Hı -hı. bunun. O biraz şey. Bu da bak 800'den 400-500'eymiş bu pantolon. Buna, buna benzer benim var vardı pantolonum. Çok güzel bir model kıyafete bayıldım arkadaşlar. Çok güzel bir kombin olmuş. Şöyle bak, ceket var, İçinde de yedek mi? Yelek yelek. Yelek ve pantolon. Çok güzel şık bir şey tasarım. Bir bakalım şöyle. Evet. Bu başka bir şey gerçi ama. Bunlar başka olsun. Ye, söyleyelim. Mesela bunlar 900 liraymış şu gömlekler. Şöyle gösterelim size. Hı hı. Bir de şöyle. Şey pantolon var. Pantolon var. Bu da indirimde 1100 liradan 600'e inmiş. Bayağı Hı -hı. bir indirim var bunda %50. Şöyle. Şuna bakalım. Çok güzel Aa, bu etek mi? Bu etek. Kiloş etek. Mesela bu da 1000 liradan 800'e inmiş. Çok güzel bak şöyle kiloş. Güzel ben güzel. Eskiden çok giyerdim ben. Çok güzel Bak buna. yelekle cekete geldik. Tamam şimdi. Şu gördüğümüz mantende gördüğümüz yelek. E 1000... 200, 1200 diyelim, şöyle 1200 TL. Ceket de söyleyelim. Bak ceket de çok güzel. Ceket de 1500 liraymış. Bu şekilde. Zaten manken de daha güzel duruyor. Şöyle, şöyle. gösterdik size. Şöyle manken de çok güzel bir elbise giydirmişler. Bayıldım buna. Şöyle uzun kollu, önden düğmeli. Biz de bunun fiyatını buluruz. Bu Bulunca hastane. yazalım. Hı. Şöyle bir gösterelim ilk önce. Şöyle gömlekler var. Bunlar da şey böyle keten gibi. Ne kadar? 700, lira. 700. Kumaşı çok güzel. Şöyle size göstereyim yakından. Şöyle asla terletmez. Şöyle. E bu denim pantolonsa. Bu he, aynısı. aynısı. Yelek de aynı. Şey, ha bu farklı yelek. Şey olarak yelek farklı bunlar. Bu yeleklerde 900'den 700'eymiş. Bunların modeli farklı. Hı hı. Bir de şöyle bir e, Bu elbise olarak. nerede? Bu şimdi, bakalım illaki vardır yani şuralarda. Şu ne? Bak. Onun bir de pantolonu var. Takım yapabilirsiniz. Pantolon, yelek, ceket. Bu da 400'e 360 şeymiş. Bak bu 800'den inmiş. Hı, hı Modeli de böyle. Yandan iki cebi var. Şurada bir cebi var. Gayet de kumaşı da güzel. Bin, bin lira. Bin liraymış bin yüzden. Şöyle hiç keten türü Gayet güzel. Çok, çok güzel bir model bir etek buldum. Şöyle kemerli belinden. Önü fermarlı. Önü burası mı ya? Dokuz yüz ee, lira. Bu şekilde. bak bol kalıp var bir tane elbise. Bin liraymış bu. Bin yüzden inmiş. Bin liraya inmiş. Şöyle şey, ipek gibi. Çok güzel ya kumaş. Çok şey. güzel kumaşı, böyle parlak, kaygan bir kumaş. Şöyle hmm, güzel bir elbise bulduk. Bak ne kadar güzel, uzun kollu. Kesimi şöyle. Ne noktamın fiyatı neymiş bunun? Bak 1500 liradan 1300'e inmiş bu. Böyle değişik bir kesimi var. ne kesimi? Bol kalıp etek var. 800'den 600'e inmiş. Çok güzel. Astor da var mı? Evet, asgarlı. İndirim İndirimde şu an. Başka rengi var mı onun? Var. Hadi bakalım şunlara. Şurada güzelmiş. Bunlar yeni sezon. Bakın bunlar ne kadar? Bunlar da 800'den 400'eymiş. Az önce gösterdik bunu. Evet, mi? aynen o desen. Şöyle renklerini göster sadece. Merdiventi var. Siyah var bir elbise gelmiş. Bayıldım bunun Gül modeline. kurusu. Modeline 1500 liraymış. Ama çok tatlı. Çok güzel. Değil. Şöyle etiket. böyle 34'den 42'ye kadar. Fırfırlı. Ay çok güzel. Ben böyle şeyleri çok seviyorum ya. Modelleri. E şuna da bakalım. Şöyle bir tane de gömlek var. Bunlar hep yeni sezon. 700 lira. Bunu da görmedim daha önce. Şurada bir tane daha var. Bu demin gösterdiğimize benziyor ha. Bakayım, bunun fiyatı ne kadar? 800 lira ama şey modeli farklı hı hı. İşte bu siyahı az önce göstermiştik ya ceketi hı hı. bu da siyah modeli İçine de böyle şöyle. güzel bir gömlek çok koymuşlar şöyle 900 liraymış gömleğin fiyatı bu siyah rengini ben çok seviyorum her şeye uygun aynen güzel kombin oluyor bunlardan güzel kombin oluyor bir tane de elbise var burada 1000 lira bak bu da güzel şöyle. şey astarı var mı Bakalım. bence var gibi kalın duruyor sanki Bakayım. değil mi Onda söyleyelim, bilgi verelim. Yok. Yokmuş, astarı yok. Astarı yok. Hani bilgi verelim, çünkü elbiselerde falan astar çok istenen bir şey. Tabii canım, ama bak bu da çok güzel. Bu da yeni sezon. Şu deminki mankendeki elbise. Ha şu. Bu ne kadarmış? 1500 lira. Bu bunun kumaşı daha güzel ama. Az önce baktım. Belinde de ha. şöyle bir detay var. buradan şey bağlayabiliyorsunuz. bunun da astarı yok. Onun astarı zaten genelde olmaz. O kumaş çok hiç göstermez de. Bu göstermez çünkü. Hı, -hı. Kalın bence saten gibi arkadaşlar. Aynen. Söyledim. Şöyle yakası da şöyle. 34'ten 44'e kadar da bedenleri varmış. Evet, Etiketinde öyle yazıyor. 1100 e, lira. Bu da normal kalıp. 36'dan 46'ya kadar bedenleri varmış evet, bunun Belden aşağısı Hı -hı. Gömlek elbise sanırım. Aynen gömlek elbise. Şey düğmeli ya. Evet, evet. Şöyle... O ne? O da etek. Bu Eteğe benziyor evet. Etek. Aa, etek. Değişik. Fiyatı... Bakalım fiyatını bulalım. Daha bulamadım. Şuradan. Allah Allah. Bunun fiyatı nerede? Ha Şurada. 900 liraymış bu. Şöyle bak modeli. Şu az önce gösterdiğimiz eteğin üstüne kombin oluyor. 700 lira bu da. Böyle tunik gibi gömlek. Gayet de bak şöyle. İkisini. Aa çok güzel. Çok evet güzel evet ikisini oluyor. de şey güzel olur kombine. Çok güzel. Bak şöyle. Bunda 600 liraymış. Şöyle altı gömlek üstü böyle. Bakalım şu tarafta Burada güzel şeyler gelmiş ya. Yani. Değil mi? Şurada da pantolonu 700 lira. Bu da böyle eşofmana benziyor biraz. Hı, hmm, bak şöyle. Ha evet ikisi kombine aynı. Doğru. Güzel, gördün mü? Bu da çok güzel spor. Çok güzel elbise var. Bayıldım buna. Manken de çok hoş. Şu Tansiyon solda. Etiket orada tamam. Gel. Bakalım. Nerede? Ah, Şurada. Bak. 1300. 1300 lira. Bak bayağı da bedenleri var. Aynen. 36'dan 46'ya kadar beden seçeneği de mevcutmuş. Aynen. Bayağı var yani. Şu da şey. Saç... Bak, 700 liradan 600 liraymış. Çok da güzel böyle. Bak rengini Tam de çok mevsimli. cıvıl cıvıl. Yazlık gibi. Bak altında Çok güzel. Bir Bak eteği de var onun. Gördün mü? He yok onu görmedim. Ama Bakayım. çok arkada. Keşke öne de koyusu varmış. Olabiliriz. Ah, şu an şahane de. bu. Evet, çok Hoş. güzel. Eteği de var. Fiyatı? fiyatı şöyle beli lastikli. Aa, bunun tam etiketi tam düşmüş. Şuraya bakalım şimdi ben onu görürüm. Bir tam burada var. Aa, bak bak. Kaç para? Şimdi şuradan bakacağım. Bir saniye. Ha şurada bir etiket. Ee, 600 lira. Ama çok güzel. 800'den düşmüş bu arada. Mesela şöyle takım olarak. Hı, -hı. İsterseniz bunun üstüne beyaz bir şey e, giyebilirsiniz. Güzel şeyler. Beyaz, Şöyle güzel. bir tane kimono gibi bir hırkamsı bir şey var. Bak hep bunlar yeni sezon arkadaşlar. Evet. E, 900 lira. Keten gibi böyle. Bak çok güzel. Keten gibi kumaşı. Tam böyle mevsimlik. Yazın da giyilir bu. Evet çok güzelmiş Şu bence. Şurada da var onun bak. Şöyle takım olarak. Aa, evet. Bunun fiyatı da 800 lira. Evet, Şöyle gösterelim. Çok güzel kombin olmuş. Hı hı. Şöyle bir tane kolsuz bir bluz var. Uzun bu da. Bu şurada hemen bakıyorum. 499 TL bu da. Bu da keten arkadaşlar. Çok güzel kumaşı var. Asla insanı terletmez. Hı hı. Şurada bir şey var. O pantolon galiba değil Aynen, mi? Aynen kumaş böyle keten gibi. Dur bakayım. Şu ne kadarmış buna bir şey yapıyorlar. Kombin Komi'ya söyleyemedim de pardon. 800. Bak gördün mü ne kadar güzel uyumlu birbirine. Güzel güzel ben de beğendim güzel. Rengarenk. Evet. Aa bak böyle bir tane çok güzel bir kimono gibi bu desen demek ki şu anda çok şey. Bunlar moda. Aha. Demek bu sene. Bu koleksiyonun böyle farklı farklı eteği var. Bak, kimonosu var. 800'den 600'e düşmüş şurada etiketi. Biz etiketleri hepsini Heh. gösteriyoruz. Ee, yaklaşayım. teker teker. Aynen güncel olarak haberiniz olsun diye. Aynen güncel çekimler. Bak mesela şöyle bir tane de gömlek var. Şurasında güzel bir işleme var. Hmm, arma. Hı -hı. Şöyle bakalım ne kadarmış. Bunu da evet, bir bakalım. burada. 700 bu da. Altında A da bir tane pantolonla kombin yapmışlar. Şu pantolon da şu galiba. Aynen. Bu. İster online yapılır. Tut bakayım. Bakalım. Bu da 800'den 400'e Çok güzel bir indirim var bu pantolonda. Pantolondan evet. daha güzel olur. Ben olsam bundan... Evet rengi Çok bence bileyim daha bileyim güzel, var. daha soft Hı -hı. bunun. O biraz şey... Bu da bak 800'den 400-500'e inmiş bu pantolon. Buna, benzerlerim benzer benim var da pantolonu. güzel bir model. Kendi kıyafete bayıldım arkadaşlar. Çok güzel bir kombin olmuş. Şöyle bak ceket var. İçinde de yelek mi? Yelek yelek. Yelek ve pantolon. Çok güzel, şık bir e, şey, tasarım. Bir bakalım şöyle, ya. bu başka bir şey gerçi ama. Bunlar başka olsun, söyleyelim. Ye, söyleyelim. Mesela bunlar 900 liraymış şu gömlekler. Şöyle göstereyim size. Hı -hı. Bir de şöyle şey pantolon, var, pantolon var. var. Bu da indirimde, 1100 liradan 600 inmiş. Bayağı Hı -hı. büyük bir indirim var bunda, %50. Şöyle, şuna bakalım. Çok güzel Aa bu Bu etek. kiloş etek. Mesela bu da 1000 liradan 800 inmiş. Çok güzel bak şöyle kiloş. Güzel ben güzel. Eskiden çok giyerdim ben. Çok güzel. Bak he. yelekle cekete geldik. Tamam. Şimdi şu gördüğümüz mankende gördüğümüz yelek e 1200, 1200 diyelim. Şöyle 1200 TL. Hı hı. Ceket de söyleyelim. Bak ceket de çok güzel. Ceket de 1500 liraymış. Bu şekilde. Zaten mankende daha güzel duruyor. Şöyle sure. gösterdik size. Şöyle mankende çok güzel bir elbise giydirmişler. Bayıldım buna. Şöyle uzun kollu. Önden düğmeli. Biz de bunun fiyatını buluruz. Bulunca biraz yazalım. Hı. Şöyle bir gösterelim ilk önce. Şöyle gömlekler var. Bunlar da şey böyle keten gibi. Ne kadar? 700, lira. 700 Kumaşı çok güzel. Şöyle size göstereyim yakından. Şöyle asla terletmez. Evet. E, bu deminki pantolonsa? Bu. Evet, aynısı. Aynısı. Yelek de aynı. Şey, ha bu farklı yelek. Şey olarak yelek farklı bunlar. Bu yeleklerde 900'den 700'eymiş. Bunların modeli farklı. Hı hı. Bu de şöyle. Bir e, bu elbise olarak. nerede? Buluruz şimdi, bakalım. ki vardır yani şuralarda. Şu Bak. Onun bir de pantolonu var takım yapabilirsiniz. Pantolon, yelek, ceket. Bu da 400'e. 360'a inmiş. Bak bu 800'den inmiş. Modeli de böyle. Yandan iki cebi var. Şurada bir cebi var. Gayet de kumaşı da güzel. 1000 lira. 1000 liraymış ha. 1300'den. Şöyle hiç keten türü. Gayet güzel. Çok güzel bir model. Bir etek buldum. Şöyle kemerli belinden. Önü fermarlı. Önü burası mı ya? 900, e, 900 lira. Bu şekilde. Bak. Bol kalıp oh, var bir tane elbise. 1000 liraymış bu, 1100'den inmiş. 1000 liraya inmiş. Şöyle şey, ipek gibi. Bak. Çok güzel ya kumaş. Çok şey. güzel kumaşı, böyle parlak. Kaygan bir kumaş. Şöyle hmm, güzel bir elbise bulduk. Bak ne kadar güzel, uzun kollu. Kesimi şöyle. İlk toplumun fiyatı neymiş bunun? Bak 1500 liradan 1300'e inmiş bu. Böyle değişik bir kesimi var. Bu ne kesimi? Bol kalıp etek var. 800'den 600'e inmiş. Çok güzel. Astar da var mı? Evet, asgarlı. İndirim İndirimde şu an. Başka rengi var mı onun? Var. Dur bakalım şunlara. Şurada güzelmiş. Bunlar yeni sezon. Bakın bunlar ne kadar? Bunlar da 800'den 400'eymiş. Az önce gösterdik bunu. Evet, aynen o desen. Şöyle renklerini göster bu elbise gelmiş. Bayıldım bunu. Gül kurusu. Modeline 1500 liraymış. Ama çok tatlı. Çok güzel. Değil. Şöyle etiket. Böyle. 34'ten 42'ye kadar. Fırfırlı. Ay çok güzel. Ben böyle şeyleri çok seviyorum ya. Evet, modelleri. E şuna da bakalım. Şöyle bir tane de gömlek var. Bunlar hep yeni sezon. 700 lira. Bunu da görmedim daha önce. Burada bir tane daha var. Bu demin gösterdiğimize benziyor ha. Şuraya bakayım bunun fiyatı ne kadar? 800 lira. Ama şey modeli farklı. Hı hı. İşte bu siyahı. Az önce göstermiştik ya ceketi. Hı hı. Bu da siyah modeli. İçine de böyle evet. güzel bir gömlek çok koymuşlar. Şöyle 900 liraymış gömleğin fiyatı. Bu siyah rengini ben çok seviyorum. Her şeye uyuyor. Aynen. Güzel kombin oluyor bunların. Güzel kombin oluyor. Bir tane de elbise var burada 1000 lira. Bak bu da güzel. Şöyle. Şey astarı var mı? Bakalım. Bence var gibi kalın duruyor sanki Bateyim. değil mi? Onu da Baş. söyleyelim, bilgi verelim. Ha, yok. Yokmuş, astarı yok. Astarı yok. Hani bilgi verelim çünkü elbiselerde falan astar çok istenen bir şey. Tabii canım ama bak bu da çok güzel. Bu da yeni sezon. Şu deminki ki elbise. Ha şu. Bu ne kadarmış? 1500 lira. Bunun kumaşı daha güzel ama. Şu az önce Belinde de ben şöyle ben. bir detay var. Buradan şey bağlayabiliyorsunuz astarıyor. Onun astarı zaten genelde olmaz. O kumaş hiç göstermez de. Bu göstermez çünkü kalın. Hı hı. Bence saten gibi arkadaşlar. Aynen. Söyledim. Şöyle yakası da şöyle. 34'ten 44'e kadar da bedenleri varmış. Evet, Etiketinde öyle yazıyor. İşte güzel bak. 1100 e, lira bu da. Normal kalıp. 36'dan 46'ya kadar bedenleri varmış bunun evet, da. Belden aşağısı pilos. Gömlek elbise sanırım. Aynen bu. gömlek elbise. Şey düğmeli ya. Evet, evet. Şöyle O ne? O da tek. Eteğe Burada benziyor evet. Etek. Aa etektir. etek. Değişik. Fiyatı. Bakalım fiyatını bulalım. Daha bulamadım. Şuradan. Allah Allah. Bunun fiyatı nerede? Ha şurada. 900 liraymış bu. Şöyle bak modeli. Şu az önce gösterdiğimiz eteğin üstüne kombin oluyor. 700 lira bu da. Böyle tunik gibi gömlek. Gayet de bak şöyle ikisini. Aa çok güzel. Çok evet güzel evet ikisini de bak. şey güzel olur kombine. Çok güzel. Bak şöyle bunda 600 liraymış. Şöyle altı gömlek üstü böyle. Bakalım şu tarafta da güzel şeyler gelmiş yani. Değil mi? Şurada da pantolonu 700 lira. Bu da böyle eşofmana benziyor biraz. Hı, hmm, bak şöyle. Ha evet ikisi kombine aynen. Ne kadar Doğru. güzel gördün mü? Bu da çok güzel spor. Çok güzel elbise var. Bayıldım buna çok büyük. Şu Konuştaki solda. Etiket orada tamam gel. Bakalım. Nerede? Şurada. Ah, Bak. 1300. 1300 lira. Bak bayağı da bedenleri var. Aynen. 36'dan 46'ya kadar beden seçeneği de mevcutmuş. Aynen. Bayağı var yani. Şurada şey saten gibi bir elbise. Gömlek. Gömlek elbise. Aynen. Buna bakalım. Bu da 900 liraymış. Saten, şu uzaktan da bir çekeyim saten şey. bunlar da yeni sezon arkadaşlar bunlar, bunlar şeymiş olarak. anne takımlar 600 yazıyor öyle mi 600 evet bu, takım Aa, olarak ama mı? sanki baksana evet. bu evet. takımlar yazıyor takımlar yazıyor 600 Ama anlayamadım çok Bir şey diyeceğim bunlar birleşik satılmıyor ama değil mi yok takımlar diyor ama anlamadım Neyse biz şöyle gösterelim yani bilemedik yani şöyle 600 lira bak onun pantolonu var Bunda da 600 yazıyor ama bilemedim. Yani Arkımlar şu etiketi 600 görüyorsunuz yazıyor. 600 yazıyor ama. Onu bilemedik şimdi. Aynı olarak mı satılıyor takım? Burada takım yazıyor. Aynen. Öyle yazıyor ama emin olamadığımız için net bir şey söylemeyelim. Bu ne? Bunlar da. şey, böyle değişik bir model mi? Ne Anlayamadım bu? değil mi? Değişik yani. yani şey, var. Hı -hı. Hı -hı. Bir atkı var bir de kazak. Bakın onların fiyatları ne kadar? 800 lira. Çok bak çok... burada da şey yazıyor. İkili takımlar 700 ile 800 arası yazıyor. He. Bu şey ya. Onun pantolonu da var. Öyle mi? Hmm, bak arkada. Hı, pantolonu da var. Bu da öyle. 800 evet, evet. lira. Aynen. Bak bu da takım olarak. Bunun burada ikili takımlarda var. yeni gelmiş. Şöyle kahverengi bir de bordo rengi de var. Çok güzel bunlar. Evet. Bak burada da 600 700. O zaman buna bence ikili ya. İkili için bunlar. Bak, ikili Çünkü öyle vardı. yazıyor yani. Tamam doğru bir de atkısı var. Hı, hı. güzel, ucuz bence. Eğer 600 liraysa çok iyi. Var, takım olarak bence de çok güzel gömlekler. Bayıldım bunlara saten. 700 liraymış bunlar. Bunun eteği de var. Gör, takım olarak değil mi?